Ruzi'nin ve Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Çaycuma'da çekim yapacağım. Burası Çaycuma'nın bir çarşısı. Yani indik hemen, arabamızı park ettik. Şimdi buralardan biraz size küçük bir çekim yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada lokantalar, sonra güzel malzeme satanlar, her şey var. Size şimdi buranın hiç gelmeyen arkadaşlarım için çekim yapacağım. İnşallah çok beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzelce çekim. Yazın burası o kadar güzel oluyor ki benim Burak'ım burayı çok seviyor. Biz Zonguldak'a ne zaman gelsek, tabii ki eşim de burada olsa, izinli olsa her zaman buraya geliyoruz. Burası benim için çok önemli bir yer. Çok seviyorum burayı. Bir de Filosun sahili çok güzel ama Filosun sahiline maalesef inemedim. Maç vardı. Ama orasını çekeceğim. Bu da bizim hayvan dostlarımız. Canlarım. Buralarda, lokantalarda falan yiyorlar işte. Gördüğünüz gibi. Hepsini size çekeceğim. Ay. Burası. Bakın. Burası lokantalar. Lokantalar. Şimdi Ramazan olduğu için çok insan yok. Herkesin Allah orucunu, namazını, sahurunu Allah herkesin kabul eylesin. İnşallah. Bakın. Evet. Çok sakinlik. Aslında yazın burası cıvıl cıvıl oluyor arkadaşlar. Ama şimdi gördüğünüz gibi biraz da acı şey var. Tamirler var galiba. Burası çocuk giyim yeri. Bebişler için. Gördüğünüz gibi. Çekim yapacağım sizin için. Burayı da tanıtmış olacağım size. Evet. Çiçek seven arkadaşlarımız için burada bir çiçekçi vardı arkadaşlar. Ben size burayı da göstereceğim. Bakın. Bir tane daha burada var. <laughs> Burası, bu çiçekçi çok güzel. Burada o kadar rengarenk çiçekler oluyor ki yazın. Hala da güzel çiçekler var yani. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar. Burası camiye giden yol. Bakın çok güzel burası. Göstereyim size. Bakın. Güvercinler dolu burası. Kısa bir vlog yapmak istedim size. Göstermek istedim. Burası Çaycuma. Ruzi'nin ve Nevin'in mutfağından bugünlük bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Abone olmayı unutmayın.